Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Benim favori oyuncum Poco arkadaşlar. Şimdi isterseniz elmas kapmacaya girelim. Rütbe 12, seviye 5. Daha yeni başladım ben de. Girdim arkadaşlar şu an maça. Kutu çıktım. Brawl Stars. Elmas kapacağız şu an arkadaşlar. Onların gelmesini bekliyorum. Saldırıyorlar iyice. Geldik arkadaşlar, şimdi öldük. Geldik arkadaşlar, şimdi elmas kapmam gerek iyice. Kaçıyor. Takım arkadaşlarım da yardım etmiyor. Karşı taraf güçlü çıktı. Oynamıyorlar bizim arkadaşlar. Hadi. Yenileceğiz zaten. Son anda arkadaşlar, hadi. Aldım, hadi geri kaçıyorum. Halen yenebiliriz. Hadi. Hadi. Bırakmayacağız arkadaşlar bu arada. 7 tane var bende. Ve maç bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.